Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine derslerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle temel derslere başlıyoruz. İlk olarak Unreal Engine nasıl indiririz bundan bahsetmek istiyorum. Unreal Engine sitesine girdim ve buradan üyelik alacağım. Bunun için de Download kısmına tıklıyorum. Ve benim karşıma benim bilgilerimi gireceğim bir kısım geliyor. Burada kendi bilgilerimi giriyorum ve üyeliğimi alıyorum arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra mailime bir onay kutusu geliyor. Bunu onayladıktan sonra artık üyeliğim tamamlanmış oluyor. Sonra buradan Sync deyince arkadaşlar üyeliğimi gireceğim kısım geliyor. Ben buraya kendi üyeliğimi giriyorum şu an. Evet arkadaşlar, şimdi işletim sistemimizi soruyor. Ben de Windows işletim sistemi kullandığım için Windows'u seçiyorum. Ve buna tıkladığımda bir tane launcher indiriyoruz arkadaşlar. Ve buradan da Unreal Engine'i indireceğiz. İlk olarak launcher'ı indiriyorum. Bunun için işletim sisteminin üzerine tıkladım ve buraya kaydet diyorum. Sonra arkadaşlar inmeye başlıyor. İndikten sonra bunun kurulumu normal bir programın kurulumu gibi yapılıyor arkadaşlar. Ben bunu kurmuştum. Ve aynı şekilde kurulu olan dosyayı açıyorum şu an. Açtıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir kısım geliyor. Ve yeniden üyeliği girmemiz lazım. Ben önceden üyeliğimi girdiğim için burada e-mail adresim kayıtlı oluyor arkadaşlar. Burada her zaman üyeliğimizin açık olması için de buradaki bölümü aktif etmek lazım. Ben şifremi giriyorum şu an. Evet arkadaşlar, launcher'ımız açıldı. Şimdi burada arayüzü tanıyalım ilk önce. Burada arkadaşlar Unreal Engine'ın haberlerini görebiliyoruz. Burada istediğimiz haberi seçip bunu okuyabiliriz arkadaşlar buradan. Veya buradan adreslerine de ulaşabilirsiniz buradan YouTube veya Facebook adreslerine. Evet arkadaşlar, burada da oyunlarımız var. Unreal Engine'da yapılmış, Unreal Engine kendi firmasının yapmış olduğu oyunları görebiliyorsunuz. Buradan da bunları indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir kısma gelelim. Burada da Unreal Engine'ın marketi var. Burası da Unreal Engine kullanıcılarının modellerini veya projelerini paylaştığı alan. İsterseniz siz de oluşturduğunuz projeleri burada paylaşabilirsiniz. Veya ücret karşılığında da satabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel bir şey ve inanılmaz zor yapacağınız şeyler, sizin günlerinizi alacağı şeyleri arkadaşlar burada bir anda indirebilirsiniz. Bence çok faydalı bir sistem. Burada da Unreal Engine'ı nasıl indireceğiz onu görelim. Ben burada 4.15'i indirmiştim. Nasıl indireceğiz onu göstereyim size arkadaşlar. Burada add dediğimizde bize bir tane kutu açıyor ve buradan da Unreal Engine'in sürümünü seçiyoruz oka tıklayarak. Sonra buradan arkadaşlar seçtikten sonra burada install diyoruz arkadaşlar ve bunu nereye kaydedeceğini soruyor bize. Buradan browser'a tıklayarak konumunu değiştirebiliyoruz.
Ondan sonra arkadaşlar sonra install diyoruz ve artık kaydedilmeye başlıyor. Ve Option kısmına tıklayarak inecek olan kısımları seçiyoruz. Yani Started Content dediğimiz yer içindeki hazır dosyaları söylüyor. Biz hepsini indirelim arkadaşlar. Çünkü ilk başlıyoruz, yeni başlıyoruz. Lazım olacak bize hepsi. Bunun için apply diyorum ve install dediğimde artık dosyam inmeye başlıyor. İndiğinde arkadaşlar bunun ne kadar indiğini takip edebilmek için şu kısma tıklıyorum ve buradaki çizgiden dosyamı takip edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ben 4.15'i indirmiştim. Onu açacağım ve sizlere onun içerisinde tanıtımını yapacağım. Bunu şu anlık kapatıyorum. Kapatmayı da göstereyim. Sonra buradaki çarpı işaretine tıklıyoruz ve yes dediğimizde artık bunu durdurduk. Yani tamamen durdurduk. Ve buradaki çarpı işaretine tıklayarak tamamen silebiliyoruz arkadaşlar. Uninstall dediğimizde artık bu kalkıyor. Bir kısmı daha anlatıp arkadaşlar bu dersi bitirmek istiyorum. Burada da ücretsiz olarak sunulmuş modelleri görüyoruz arkadaşlar. Ve buradan hangisi hoşunuza giderse ya da incelemek isterseniz direkt buradan Create Project dediğimizde dosyamız inmeye başlıyor. İndikten sonra bir dosya konumuna kaydediyoruz ve olay bitmiş oluyor arkadaşlar. Ve direktmen bu kısma geliyorlar. Ve buradan üzerine çift tıkladığımızda direktmen modelimiz açılıyor. Şimdi arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Yani çok da uzatmak istemiyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.